Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese Çanakkale'den saygılar, selamlar. Bugün gördüğünüz gibi günlerden Akbaş Demkeş. Bu ırkı da severek besliyoruz. Bunlar bizim damızlıklarımız. Gerçi her videoda söylüyorum, Çanakkale rutubet olarak çok rutubetli bir yer olduğu için Haziran 15'ten sonraki sıcaklarla beraber hayvanlar hızlı bir şekilde tüye giriyor. O yüzden şu an çok da fazla albenileri yok. Zaten bunlar damızlık oldukları için üretimi biraz zor ve üretimi daha rahat yapabilmek için bunların paçalarını makaslıyoruz. Ön ve arka tepelerini de makaslıyoruz. Bir de toto altlarını makasla kısaltıyoruz. Başka türlü 2'ye 2 yumurta doldurma şansları pek olmuyor. Hani derler ya tam kuşa döndün diye. Bunlar gibi oluyor yani, tam kuşa dönüyor. Bu şekilde damızlığa atıyoruz. Şu karşıda gördüğünüz 2'ye 2 kümesi bunlara ayırdık. 2'ye 2 kümeste sadece 3 takım damızlık Alman demkeşimiz var. Çok fazla sıkışık olmasınlar diye 3 takımın üzerine çıkarmıyoruz. Zaten kendileri de normal güvercinlere göre büyük ırklardan. Bu şekilde severek besliyoruz. Normalde üretimi çok kolay değil. Zaten süs kuşlarının genelinin üretimi çok kolay değil ama bunlar biraz daha pofidik olduğundan üretimi daha sıkıntılı oluyor. Hani yerini mi sevdi derler ne. Çok şükür bu sene Aralık Ocak gibi bunlara eşe attık. Gayet düzgün, hızlı bir üretim yaptık. Bunların tek renkleri de var. Yani beyaz, siyah, kırmızı gibi. Biz akbaş olanına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kesmeleri falan gayet düzgün. Dediğim gibi üretim gayet iyi isterseniz.
Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz bir de demkeş kümesimizin içine bir bakalım. Bildiğiniz gibi yerden 45 santim yüksekte bu ızgara sistemini yaptık. Bunu yapmamızın tek sebebi bu demkeşler çok tembel hayvanlar olduğu için devamlı yere yumurtluyorlardı. Şimdi şöyle bir göz gezdirelim. Burada bir tane kıvırcık yavrumuz var. Bunu demkeş güvercinin altına sürdük. Ona baktırıyoruz. Maşallah gayet de güzel bakıyor. Burada yine iki tane cülüğümüz var maşallah. Bunlar da demkeşlerimiz. Oh maşallah subhanallah. Gördüğünüz gibi bunlar da gayet sağlıklı. Burada da bir tane biraz daha büyüyen demkeşimiz var. Bu da daha yeni yeni tüy değiştirecek.
Maşallah bu sene verim güzel. Burada da yine o büyük olan yavrunun annesi yine yumurtada yatıyor. Bir taraftan yavruyu büyütüyor. Bu sıcaklara rağmen, bu rutubete rağmen Çanakkale'deki üretim maşallah bu sene gayet düzgün. Şimdi isterseniz bundan önce aldığımız yavruların da bir miktarını size göstereyim. Evet arkadaşlar. Bunlar da az önce görmüş olduğunuz damızlıkların üst yavruları. Bu sene aldığımız Akbaş Alman Demkeş yavrularının bir kısmı. Dediğim gibi Aralık Ocak ayında eşe atmıştık. Yavruların bir kısmı burada. Bunların kesin erkek olduğuna kanaat getirdiklerimizi bekar erkek kümesine alıyoruz. Yavru olduklarından bunların tepeleri, paçaları makaslı değil. O yüzden gördüğünüz gibi albenileri biraz daha fazla. Yani ben yaklaşık 7-8 tane ırk besliyorum. Bunlarda şöyle bir şeye dikkat etmek gerekiyor benim gözlemlediğim 2-3 yıldır. Özellikle ön perçemler çok büyük olduğu için burun kısmını kapatıyor. Kümesleri sık sık temizlemiyorsak veya kümesler çok sıcak ve havasızsa bu üst solunum yolları hastalığına ilk yakalanan kuşlar bunlar oluyor. Biz de ne kadar dikkat etsek de bizde de yaşanıyor. O yüzden bu mevsimde ben kendim Ordin Spesiyel kullanıyorum. Tavsiye ederim. Ölümcül bir şey olmadı şimdiye kadar ama yine de dikkat etmek gerekiyor. Yani üzüntüsü yeter. Biz bunları zevk amaçlı bakıyoruz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar da sahiplendirdiklerimiz de oldu. Bunlar da sahiplendirmeye tabii açık. Facebook'tan bazen gruplardan paylaşarak sahiplendiriyoruz. İsteyen olursa özelden ulaşabilir. Akbaş Demkeş'le alakalı anlatacaklarımız bu kadar. Önümüzdeki haftalarda daha değişik ırkları, beslediğimiz ırkları tanıtarak, o ırklarla alakalı deneyimlerimizi paylaşarak paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Önümüzdeki haftalardaki paylaşımlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hayırlı günler.